Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde e, yeni bir intro yapmayı öğreneceğiz. E, önceden hazırladığım bir e, resim, büyülü arka plan diye adlandırdım. Bu resim şu an gördüğünüz gibi hareketsiz. Biz bu resmi hareketlendireceğiz. E, resmi attıktan sonra Sony Vegas'a bir video track açıyoruz. Ve e, medyadan color, e, pardon, noise texture'den Blood Gels atıyoruz. Sonrasında bunun ayarlarını yapıyoruz. Buralara hiç dokunmuyoruz. Şuralara. Hiç buraya dokunmuyoruz. Bizim dokunacağımız yer Progress. Keyframe'de e, yine şöyle bunu alıyoruz sona ve Progress'i sonuna kadar çekiyoruz. Ve daha sonra modu overlay yapıyor, overlay yapıyoruz. Ve şunu da eşitlersek. Şimdi izlersek ee, gördüğünüz gibi böyleydi. Yani şunu şöyle yaparsak böyleydi, hareketsizdi ve biz bunu hareketli hale getirdik. İzleyelim bir. Gördüğünüz gibi şu an arka plan hareketli oldu. Önceden hareketsizdi. Biz bunu hareketli hale getirdik. Evet, sonrasında biz buna e, resmimize Video F X'ten Bump Map atalım ve azıcık ışıklandırma olsun. Aydınlansın yani birazcık. Gördüğünüz gibi biraz aydınlandı. Size hemen bunun ayarlarını da vereceğim. Ee, Intensity iki yüz elli beş, Ambience sıfır, ee, Shininess bin, Bump Height sıfır, Bump Chan yine green. Bu seçili olsun arkadaşlar. Z değeri üç bin sekiz yüz kırk beş, ee, sonra X değeri eksi sıfır altı yüz yetmiş, Y değeri ise bin on üç. Sonrasında bunu attıktan sonra çıkış yapıyoruz ve videomuz şuradayken burada tıklıyoruz ve Insert Video Track açıyoruz. Bunun için açtık? Yazı efekti yapalım. Ee, Insert Text Media dedikten sonra buraya istediğimiz yazıyı yazıyoruz ve kalınlığı kaldırıyoruz ve bu size'yi altmış yapalım. Ve ben fontumu seçiyorum. Sonrasında buradan, e, duracağı yeri ayarlayabiliriz. Şunu text color'u sıfır yapalım. A'yı gördüğünüz gibi. Sonra F X'ten, e, Draw Outline açalım ve bunu sıfır yapalım. Bunu ise yirmi sekiz yapalım ve Draw Show'u da açalım.
Sonrasında videomuzu izleyelim. Bunu da aynı seviyeye getirelim ve izleyelim. Gördüğünüz gibi arka plan hareketli oldu ve yazımızda beraber güzel bir şekil aldı. Ve biz buna, e, yazımıza sallanma efekti verelim. Azıcık ve daha güzelleştirelim. New Blue Earthquake'den Big One atıyoruz ve değerlerimizi yirmi beş yapıyoruz ve izliyoruz. Gördüğünüz gibi video ile bir uyum sağladık. Sallanıyor şu anda yazımızda. Arka planımızı hareketlendirdi. Evet. Bu dersimizde intro yapmayı gördük. Gelecek derslerde görüşmek üzere. İyi günler.